Kez sahiden çıkıp gideceksin hayatımızdan. Yaman Aleyna'ya kalacak. Torunumla mutlu mesut yaşayacaklar.
Günaydın güzellik.
Günaydın.
Senin bu şiş gözlerini severim. Uyandırdım değil mi?
Evet.
Merak etme Feraye. Bundan sonra bütün sabahlara beraber uyanacağız. Belki de uyutmam. Hı? Ne dersin?
Ay, ben...
Tamam tamam. Sen hadi uyu. Belli ki uyanamamışsın. Ben de şimdi gidiyorum. Belki güzel haberlerle gelirim. Hı? Görüşürüz sevgilim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Anlaşmamızı unutma Bekir. O kayıtları hemen istiyorum. Yanlış bir hareketinde soluğu Vural'ın yanında alırım. Hemen beni ara.
Sübhanallah ya. Hala telefonu kapalı. Ne yaptı bu? Öldü mü gitti mi? Kaçtı mı lan yoksa? Şuna bak ya. Karga yemeden soluğu Feraye'nin yanında almış. Ama ben sizin sesinizi soluğunuzu kesmesini iyi bilirim. Ha?
Bekir'le konuştum.
Hı?
Bekir, Bekir, Bekir'le konuştum.
Yok, yok anladık tamam, telefonu kapalı.
Bekir, Bekir. Vallahi gitti herif. Kesin Vural'ın adamları.
Ya sen ne diyorsun ya? Ağzını hayra aç. Sabah sabah gamlı baykuş gibi konuşuyorsun.
Allah'ın hikmeti işte. Milletin parasını çorlayacağız diye beni de yanında sürükledin.
Ay.
O da sen misin harama el süren? Al sana dedi. Dün neredeyse biz de ölüyorduk. Farkındasın değil mi bunun?
Tamam ya tamam. Çekil önümden, uğraşamayacağım seninle şimdi. Bırak.
Ya bir şey diyeceğim.
Bekir Vural'ın en az adamı değil miydi? Vural'ın bununla ne derdi meselesi olabilir ki? Tamam, tamam, tamam. Yok ben bilmek istemiyorum. Ben bu derin sularda artık yüzmek istemiyorum. Yeter. Vallahi cehalet mutlulukmuş. Bilmemek var ya en iyisiymiş.
Bir şey bilmene gerek yok Çetin. Senlik bir şey yok yani ortada.
Benlik bir şey yok zaten. Benlik ne olabilir ya? Ben kendi halinde sade, normal yaşayan, çoluğunda çocuğunda sade bir vatandaşım yani. Ne olabilir benlik?
İyi tamam, tamam. Sus ya, işim gücüm var benim.
Vural onu bulmuştur değil mi? Bulmuştur. Belki de bulup kafasına iki tane.
Bana bak. Sen meselenin ciddiyetini daha anlamadın herhalde. Hala Yaman'la mı fingirdeşiyorsun?
Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun?
Ben sana dün Yaman'dan elini eteğini çekeceksin demedim mi? Yoksa doğru polise giderim demedim mi?
Ya bu kadar kolay mı zannediyorsun? Ben ayrılalım desem bile Yaman kabul eder mi? Ya hiçbir şey olmamış ki. Her şeyden vazgeçer mi?
Sen kendini vazgeçilmez mi sanıyorsun ha? Bak bakalım Aa! Acaba hiçbir şey olmamış gibi mi duruyor? Bak bakalım ha.
Yavaş, Ben yaptım.
Ne diyor? Ben katilim diyor.
Bora'yı ben öldürdüm.
Bora'yı ben öldürdüm diyor.
Ya tamam kapat, kapat şunu, biri duyacak şimdi, kapat.
Bırak şunu. Dur. Aklını başına topla. Yoksa gider Yaman'ın parçalarını toplarsın. Bu iş Vural'ın kulağına giderse istesen de istemesen de ayrılmak zorunda kalacaksın zaten. Kimsenin kimseden ayrılmasına gerek kalmaz. Vural o işi senin yerine halleder.
Ben, ben gerçekten anlayamıyorum ya. Yok anlayamıyorum. Kızın Yaman'a aşık diye yapmadığın kötülük, çıkarmadığın rezalet kalmadı senin. Ya bunca şeyden sonra Yaman'a zarar gelse Aleyna mutlu mu olacak sanıyorsun?
Sen kendini çok mu akıllı sanıyorsun? Kızıma yar olmayanı ben kimseye yar etmem.
Bebek. Bebek ne olacak?
Onun kapı gibi annesi var yanında. Sen kendi derdine yan bence. Hem benim kızım şimdi mutlu mu sanıyorsun ha? Yaman ölüp gitse arkasından kırk gün yasını tutar. Ondan sonra da yoluna bakıp devam eder işte.
Sen gerçekten çok kötüsün. Çok kötüsün. Ya, ya inanamıyorum. Bu kadar kolay vazgeçebileceğin bir şey için her şeyi yakıp yıkıyorsun. Deli misin sen? Deli misin?
Ben kızım için her şeyi yakarım, her şeyi yıkarım. Benim yapacağım şey belli. Sen kendi yapacağın şeyi düşün.
Tamam. Ne istiyorsan yapacağım. Tamam. Bakma bana. Şöyle bakma. Bakma tamam. Vazgeçeceğim. Yaman'dan tamam.
Ha şöyle. Aklını başına topla. Damadımın yakasından düş artık.